Hasretinden prangalar eskittim Seni anlatabilmek seni İyi çocuklara, kahramanlara Seni anlatabilmek seni Namussuza haldan bilmez Kahpe yalana ardarda arda kaç zemheri Kurt uyur, kuş uyur. Zindan uyurdu dışarıda gürül gürül akan bir dünya. Bir ben uyumadım. Kaç leyleyim bahar hasretinden prangalar eskittim. Saçlarına kan gülleri takayım bir o yana bir bu yana. Seni bağırabilsem seni Dipsiz kuyulara Akan yıldıza Bir kibrit çöpüne varana Okyanusun en ıssız dalgasına Düşmüş bir kibrit çöpüne Yitirmiş tılsımını ilk sevmelerin Yitirmiş öpücükleri payı yok apansız inen akşamdan bir kade bir cigara dalıp gidene seni anlatabilsem seni yokluğun cehennemin öbür adıdır üşüyorum kapama gözlerini